Ekranların fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin son bölümünde neler yaşandı? İşte Kızılcık Şerbeti'nin nefes kesen son bölümünün sizin için hazırladığımız özeti.
İhanete uğrayan Doğa'nın gözyaşları.
Fatih beni aldatıyor.
Nursema ve Umut'un istenmeyen gelin krizi.
Annemle konuştum. Eyse istemiyor.
Fatih'e şantaj şoku.
O zaman sen bana bir 50 bin dolar ver.
Ve Ömer'in oğlu Metehan'a şoke eden itirafı.
Sen benim ölen ikizim.
Ekranların fenomeni Kızılcık Şerbeti'nin son bölümünde neler yaşandı? Ekranların reyting rekortmeni dizisi Kızılcık Şerbeti'nin son bölümünde Fatih ve Doğa arasındaki ihanet krizi büyüdü. Doğa ihaneti anlatacak birilerini arıyordu.
Doğa, bana her şeyi anlatabilirsin. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Bilmez miyim hiç?
Gidip kulağını çekerim ben onun. Bizim gelinimizi üzemezsin diye.
Doğa çareyi Alev'le konuşmakta buldu.
Doğa hoş geldin.
Hoş buldum.
Neyin var senin ya? Ne oldu?
Doğa iyi misin? Gel.
Ne oldu?
Hiç iyi değilim. Alev. Fatih beni aldatıyor. Ben kararımı verdim. Boşanacağım.
Yani tabii ki olması gereken o. Da sen Fatih'i sevmiyor musun?
Sevmemek istiyorum. İhaneti asla kabul edemem.
Tabii ki canım. Niye kabul edecekmişsin zaten?
Alev, sen bana yardım edecek misin onu söyle.
Tabii ki edeceğim. Tabii ki.
Bak bu olay sadece seninle benim aramda kalacak. Yani en azından ben davayı açana kadar.
Tamam, annem zaten ölür. Kıvılcım desen Fatih paralar. Nursema?
O bugün yanıma geldi. Böyle anlatmakla anlatmamak arasında kaldım ama anlamaz ki beni.
Yani Nursema çok değişti aslında. Tabii illa anlat diye söylemiyorum.
Ya orası öyle. Değişti de sonuçta Fatih onun kardeşi. Pembe desen zaten o erkek yapar. Otur oturduğun yerde falan diyecek.
O da doğru tabii.
Sen merak etme. Atlatacağız.
Nursema, Umut'la evlenmek için gereken izni almıştı ama geçmişte Umut'un annesiyle yaşadıkları geliyordu aklına.
İstersen mutfaktan başla.
Neye başlayayım?
Gündelikçi değil misin kızım?
Benim gündelikçiye benzer bir halim mi var?
Ben seni böyle görünce,
Nasıl görünce?
böyle oğlumun evine başka niye gelesin ki?
Sana ne oldu? Sen de bir düşmüşsün.
Yo, annemle konuştum. İşte hikayeleri anlattım. Nursema ile evleneceğimizi söyledim.
E?
Eyse istemiyor.
Ay bir o eksikti ya. Ona ne oluyor ki?
Alev bir kere gördü ya daha Nursema'yı. Yani doğru düzgün konuşmadılar bile. Ama beğenmemiş. Her zamanki klasik laflar işte. Birbirinize uygun değilsiniz falan.
Yani resmen bütün dünyaya karşı siz gibi bir durum oluştu ya.
Sonuç olarak gelmiyorlar yani istemeye.
Ha bir de öyleli. Oho yandık biz. Ben arayıp konuşayım.
Yok ya, hiçbir şey değişmeyecek. Babamın hastalığını mazeret eder, yine gelmezler.
Tamam. Bir düşünelim bakalım. Dur.
Umut'un ailesi Nursema'yı gelin olarak istemiyordu.
Annenler sende mi kalacak?
Onlar gelemeyecekler Nursema.
Nasıl gelemiyor? Annemlere geleceklerini söylemişsin.
Aynen öyle dediler ama... babam rahatsız ya. Yol gözlerinde büyüdü herhalde. Ben de daha fazla vakit kaybetmek istemedim. Biz Sönmez teyze bir de Alev'le geleceğiz sorun olmazsa.
Yok. Sorun olmaz tabii. Sonuçta Alev de, Sönmez Hanım da aileden.
Bence de.
Ben şimdi bir bizimkilerin yanına gideyim. Sonra konuşalım olur mu yatmadan?
Tamam canım. Seni çok seviyorum.
Ben de.
Umut çareyi Sönmez Hanım'da buldu.
Ya ben hayırlı bir iş için geldim.
Beni istemeye gelmiş gibi konuşmasana, kalplerine inecek.
Hayırdır Umut?
Biz Nursema ile evleniyoruz.
Şaka yapıyorsun.
Ah çok sevindim. Hak ettiniz siz bunu.
Ama bir sorun var.
Nedir?
Ailem Nursema'yı istemeye gelemiyor.
Gelemiyor mu?
Gelemiyor mu, gelmiyor mu? İşte benim akıllı yeğenim bak hemen çözdü olayı.
Yani ailen bu evliliği mi onaylamıyor?
Onaylamıyorlarmış. Nursema'yı yalnız istemeye gitmeyeyim diyorum. Sönmez teyze. Sen de benim annem sayılırsın. Benimle gelip Nursema'yı ister misin?
Ay Umut.
Eşini aldatmanın pişmanlığını yaşayan Fatih bir de şantaj şokuyla karşı karşıyaydı.
Beni buraya Aylin göndermedi. Sizi ben kendim buldum.
Ne?
Ailenin nişanlısıydım. Onu takip ettiriyordum. Fakat o ne? Bir baktım adamın biriyle aynı eve giriyor. Aylin sizinle geçirdiği o geceden sonra beni terk etti. Aşık olduğunu söyledi.
Yok öyle bir şey.
Sana göre olmayabilir. Ama öyle demiyor. Ben de merak ettim. Dedim kim bu cengaver? Bir baktım evli barklı para babası Fatih Ünal çıktı. O gecenin görüntüleri elimde.
Ne diyorsun sen be?
Dedim ya, takip ettiriyordum. Eve girerken görüntüleriniz var. Bayağı da net ha. Şimdi diyorum ki ben o görüntüleri magazincilerle paylaşayım.
Bak. Benim karım hamile. Çocuklarımız olacak.
Keşke karını nişanlınla yatarken de düşünseydin.
Seni anlıyorum. Ama ben nişanlı olduğunuzu bilmiyordum. Biz bu konuyu seninle aramızda halledelim.
Olabilir. Neden olmasın? O zaman sen bana bir 50 bin dolar ver. Ben de Aylin'e olan aşkımı kalbime gömeyim.
Alo.
Eski nişanlım buradaydı.
Ne?
Haberin yok muydu?
Hayır yok. Nereden olsun? Seni nereden bulmuş? Ne alaka? Çok şaşırdım.
Seni takip ediyormuş.
Fatih sen ne diyorsun? Elim ayağım titredi şu an.
Ben onun nişanlısıyım diye dikildi karşıma.
Biz ayrıldık. Yeni yani. Ruh hastası ya.
Biliyorum, anlattı.
Ne istiyormuş senden ya?
Para.
Sakın verme, sakın.
Nasıl vermeyeyim Aylin? Senin evine girerken görüntülerimiz varmış elinde. Basına vereceğim falan diyor.
Ben biliyorum nasıl yapacağımı. Sana zarar gelmeyecek.
Adamın gözü dönmüştü Aylin.
Korkma ve bana güven. İnan sandığın gibi kötü biri değilim. Kimsenin yuvasını yıkmak gibi bir derdim de yok. Ben halledemezsem sen devreye girersin, tamam mı?
Peki tamam.
Ben sana haber vereceğim. Emre. Aferin sana. Bizimki tırsmış. İşlem tamam.
Nursema'yı istemeye gideceği gün müstakbel kayınpederi Abdullah Bey'in yanında aldı soluğu Umut.
Yanlış anlama, maksadım kesinlikle seni rencide etmek, gücendirmek değil. Sen şimdi Nursema'ya baba evinde gördüğü bu rahatlığı verebilecek misin? Şu an aşktan gözünüz kör olmuş. Birbirinizi çok seviyorsunuz ve başka hiçbir şey görmüyorsunuz. Ama yarın öbür gün perde kalkıp da hayatın gerçekleri ortaya çıktığında ne yapacaksınız? Bunu hiç düşünüyor musun? Kızımı gerçekten mutlu edeceğine, pişman olmayacağına inanıyorsan bu akşam gelir istersin.
Ve kız isteme gecesi. Sönmez Hanım böyle istedi Nursema'yı Umut'a.
Sebebi ziyaretimiz belli. Umut benim evladım gibidir. Bugüne kadar hiçbir yanlışlığını görmüşlüğüm yok. Hey, Nursema'yı da çok seviyor. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Nursema'yı oğlumuz Umut'a istiyoruz.
Nursema ne diyorsun kızım?
Ben Umut'u seviyorum baba.
Allah tamamını erdirsin çocuklar. Çok mutlu olun inşallah.
Ve Kızılcık Şerbeti'nin son bölümünün şok eden final sahnesi. Ömer'in eski eşiyle evleneceğini açıklayan Kıvılcım'ın eski eşi Kayhan'ın ortaya attığı bomba ve peşinden Ömer'in oğlu Metehan'a yaptığı itiraf masada herkesin buz kesmesine neden oldu.
Leman'la evleniyoruz. Ömercik kaba kuvvet kullanmadan Metehan'a bir şeyler söylemek istiyorum.
Ömer lütfen. Ömer.
Ne o Ömer? Ha? Ayaklandın.
Ömer.
Senin de söylemek istediğin bir şey var galiba. Anneni seviyorum Metehan. Sen de artık benim bir oğlum sayılırsın. Seni oğlum gibi gördüğüm için daha fazla kandırılmana göz yumamam.
Sen benim ölen ikizim Bekir'in oğlusun.
Kızılcık Şerbeti'nde gelecek hafta neler olacak? Yeni bölüm tanıtımı yine nefes kesici. Kızılcık Şerbeti Cuma akşamı Show TV'de.
Ulan şerefsiz! Şerefsiz! Şerefsiz!
Anneciğim sen bunu nasıl bu kadar doğal karşılıyorsun?
Bu adam benden para koparmak için Metehan'ı kullandı. Farkında mısın bunun?
Ömer oğlum bize niye hiçbir şey söylemedi?
İzin ver o adamla ben ilgileneyim.
Her şeye gereğinden fazla katlanan benim. Zamanı gelince anlarsın.
Doğa ben onların karşılarına geçip Umut'u ne kadar çok sevdiğimi söylemek istiyorum.
E git Ankara'ya o zaman.
Merhaba.
Şimdi sıra oyunun ikinci perdesinde.
En çok seven her zaman en fazla acı çekendir Alev Hanım.
Bir şey bulamazsak ben çocuklarımı nasıl alacağım?